Oğlun evin yolunu biliyormuş meğer. Şaşırdım.
İyi akşamlar.
Hoş geldin. Hoş geldin. Gelsene. Seninle bir şeyler konuşalım.
Olur.
Elime tutuşturduğun o dosyayı inceledim.
Hı.
Güzel hazırlanmışsın.
Beğenmene sevindim.
Bana neden bunu yapıyorsun?
Ne yapıyormuşum sana?
Yönetimden kısmen de olsa çekiliyorsun. Beni Taner ve Leyla'ya karşı tek başıma bırakıyorsun.
Bu çok gurur duyduğun soyadımız var ya anne, hani uğruna ölürüm dediğin Kerimoğlu. Hızla kirleniyor. Her geçen gün biraz daha bataklığa dönüyor.
Bataklık mı? Bunu nasıl söylersin?
Sansarı kümese sen aldın anne. Sonra da elini kolunu kaptırdın. Adamın yaptıkları ortada. Bu çatı var ya, er ya da geç bir gün bizim başımıza çökecek. İşte o gün ben bu işin bir parçası olmayacağım. Senin o çöken krallığının altında kalmayacağım. Neden biliyor musun? Çünkü kan var anne. Yediğimiz bu yemekte, bu güçte, bu servette hepsinde kan var.
Bunları nasıl söylersin? Seni tanıyamıyorum artık. Çok değiştin.
Çünkü başka bir hayatın mümkün olabileceğini gördüm. Anne, başka şekilde mutlu olabileceğimi anladım.
Senin neden bahsettiğini çok iyi biliyorum. Gayet iyi biliyorum ama...
Yo, bilmiyorsun. Senin anlayabileceğin şeyler değil bunlar. Yemeğe gel.
Duyduğum kadarıyla bağımsızlığını ilan ediyormuşsun Kağan.
Ben hep bağımsızdım Leyla. Sadece resmiyete döktüm.
Bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun peki?
Sabah toplantıya gelseydin öğrenirdin sen de.
Peki ben bu işin neresindeyim Kağan?
Sen yönetim kurulundasın. Bu grubun söz sahibi insanlarından birisin. Ve bildiğim kadarıyla da durumdan çok memnunsun.
Hı. Kağan doğru söylüyor. Herkes olmak istediği yerde güzel bence.
Bu kadar iş konuşmak yeter. Artık yemeğe geçelim mi?